Abi seni hiç sakallı veya bıyıklı görmedim. Neden? E, yaşlı gösteriyor. Basit yani. elli üç. En sevdiğim mevsim bahar. Enes Batur'la video ne zaman gelir? Enes'e bağlı arkadaşlar. Enes ne zaman derse ben çekerim, sıkıntı yok. Sana göre en iyi YouTuber Enes Batur mu? Ben varken Enes Batur olur mu arkadaşlar? Böyle sorun mu olur? Sen kimsin? Hakikaten ben kimim? Allah'ın yarattığı bir aciz bir kulum yani. Ben kimim? Senin benim gibi insanım. Kim olabilirim ya? Bunu bütün anketlerde soruyorsunuz. Hayat yaşayana güzel arkadaşlar. Parası olana güzel. Derdi, e, gamı olmayan insanlara güzel. Bilmiyorum. Hayat bana göre çok da... Spiderman olmak nasıldı? Arkadaşlar çok güzel. Hayatım değişti yani. Hatta Amerika'dan Spiderman iki çekmek için bana teklif getirdiler ama ben kesinlikle yok, düşünmüyorum. Çekersem Türkiye'de çekerim. Evet. İlginç ilginç sorular geliyor. Enes abiyle Ecenaz abla küs mü? Vallahi ikisini de görmediğim için küsler mi barışlar mı bilmiyorum arkadaşlar. E bence direkt onlara sorun. Abi lüks bir evde niye oturmuyorsun? Vallahi hiç aklıma gelmedi yani. Yani çok param olsa oturur muyum oturmam mıyım onu da bilmiyorum ama arkadaşlar yani lüks evde oturmak biraz maddiyat gerekiyor. Gül yengeyi aldattın mı? Gül ben seni aldattım mı? Yok diyor. Evet ki aldatmamışım. Eşimi de seviyorum yani. En iyi YouTuber'ın amcası olarak nasıl bir duygu? Ve güzel bir duygu arkadaşlar. Yani onların sayesinde ben de Türkiye'de bayağı tanınıyorum yani. Teşekkür ederim. Abi neden sülalecek YouTuber'sınız? Arkadaşlar bu e, bir bizim geçmişten aile boyu olan bir şey. E dışarıdan başkaları birileri yapamadığı için biz bu geleneği sürdürüyoruz yani. Benden sonra da Orçun öyle gidecek, devam edecek yani. Tanınıyor olmayı seviyor musun? Nasıl bir duygu? Tanın, tanınıyor olmayı seviyorum ama bazen e, bir şeyler yapmak istiyorsun ama yapamıyorsun arkadaşlar. Biri sana bakıyor diye veya biri seni görür diye yapamıyorsun. Nasıl anlatayım işte, anlayın. Yeğenlerinden hangisi? Enes Batur mu, Turgut Ekin mi? Kim benim yanımdaysa ben de onun yanındayım arkadaşlar. Evet, Başak ablayla hala gör konuşuyor musun? Yok, e, epeydir konuşmuyorum ama bir sıkıntım da yok. Başak'ı severim.
Abi iyi bayramlar. İban yollayayım mı? Ben mi yollayayım İban? Para mı göndereceksin? Harçlık mı vereceksiniz? <laughs> İyi olur. Abi tacın düşmüş. Arkadaşlar ben hiçbir zaman taç giymedim. O taç sizlerin zaten. Kral sizsiniz. Her zaman da söylerim biliyorsunuz yani. Elektrik videosu neden tekrar attın? Elektrik alamadım. Yani küçük bir sıkıntı vardı. E, videoyu kaldırdık tekrar attık. Hatta YouTube öyle yaptığımız için de pek önermedi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Abi hayalindeki araba. E, olmayacak şeylerin hiçbir zaman hayalini kurmam. Hangi takım? Arkadaşlar her zaman söylerim. E, Fenerbahçe yani. Abi Gül yengeden önce birini seviyor muydun? Ama Gül duymasın. Eskiden.